3 dakikalık bir Evrim röportajı seyredeceğiz şu anda. Adanın 5. günü ve Evrim'e yarın akşam, pardon pazar akşamı seyredeceksiniz ama 3 dakikasını hep beraber seyrediyoruz. Ben böyle bir şey görmedim.
Çok gerçekten çok kötüyüm yemin ederim. Ama bugün daha iyiyim birazcık. Bunları annem görmesin tamam mı lütfen. Ay hani önce beni buraya getirseydiniz bir gün böyle deneme yapsam yemin ederim gelmezdim ya. Çok zor. Ay. Ay çok zor. Ağlayamıyorum yemin ederim gücüm yok. Ağlayamıyorum ya. İnsanlar var, utanıyorum orada ağlayamıyorum. Diyecekler kocaman kadın ağlıyor. Su içmek mide bulandırıyor. Kokonat ishal yapıyor. Gerçekten hiçbir şey yiyemiyorum. Böyle sohbet etmek istiyorum. Çay kahve içmek istiyorum ya. Minderde oturmak istiyorum ya. Gerçekten moralim çok bozuk. Bana lütfen insan gibi bir çay verebilir misiniz? Bana bir çay bir kahve verin ya. Gerçekten moralim çok bozuk. Ya bir insanla sohbet etmek istiyorum adanın dışında. Böyle kendi hayatımı anlatmak istiyorum. Onunla konuşmak istiyorum. Abi burası bana çok ağır geldi ya. Ben alışık değilim yani, zor. Ben böyle olduğunu gerçekten bilmiyordum ya. Ay çok zormuş. Hani o parkuru yapmak zor değil. O parkura sen gelene kadar anan ağlıyor zaten burada. O parkur kolay aslında. Yemek ye 2 saat öncesine ısın. Ondan sonra mis gibi çıkar yaparsın o parkuru. Ay dizim ağrıyor, sırtım ağrıyor. Yastık yok, dümdüz yatıyorsun, boynum ağrıyor. Pislik cabası. Daha ne söyleyebilirim ki? Gerçekten moralim çok bozuk.
Abi ağladım ya.
Bayıldım. Bayıldım.
Önce şey dedi, evrim geçirmiş kız dedi ya gerçekten.
Evet, Evrim gerçekten evrim geçirdi yani böyle bir şey.
Adı gibi.
Uzun zamandır görmedim.
Ay bayıldım.
Abi bu
Hayır yani.
Acayip üzüldüm.
herhalde hani herkes soruyor ya gerçekten yemek yemiyorlar mı?
Şoktayım valla. Gidip kıza yardım edesim geldi içimden.
İnanmıyorlar ya, cevabı burada işte yani. Bayağı, bayağı yemiyorlar yani.
Allah.
Bu sene evet şartları biraz zorlayacağız dedik ama <laughs> Evrim biraz zorlanmış herhalde.
<laughs> Abi.
Evrimi hesap edememişsiniz siz.
Ya ben bu arada Evrim'in durumu gayet iyi. Ailesine buradan sesleniyorum.
Ay
Evet merak ediyorum.
Abi.
Son derece yani bu öyle bir sabah modu düşüktü. Modu düşüktü biraz. O yüzden dert yanıyor.
Maşallah.
Yoksa normalde gayet istekli. <laughs> Hadise bir şeyler söyleyecek.
Ya Acun gidip var ya ona böyle size çaktırmadan yardım edesim var. Çay falan veresim. O kadar üzüldüm ki yemin ediyorum ya.
Yok mu çay veren diyor.
Ya size ya nedir şu an durumu peki? İyi mi gerçekten?
Şu an iyiymiş.
Ay, gayet iyi, gayet iyi. Son derece iyi şu anda.
Abi nesi iyi görüyoruz ya Allah.
Ya
Kız bitmiş orada ya.
Acun valla çok acayip üzüldüm şu an.
Hayır, Survivor zor bir yarışma. Dünyanın en zor yarışmasını yapıyoruz. Şartlar çok zor. Onu her zaman söylüyoruz. Biz.